Haylaz iki bin on iki Kalpsiz Bit Special for Mustafa Selçuk Dilsiz. Hadi. Hadi.
Özür dilerim.
Dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Kimse sormasın bu satırlar nedendi böyle. Yazdım işte, eşlik et ve haydi sen de söyle. Sakın onun yüzünden ağladığımı söyleme. Senin yüzünden ağladım ve kahpe şimdi sen de dinle. Yazınca gülüyordun, bugün bir farklısın nedense. Anladın mı, ben bu yüzden öldüm her gece. Unuttun mu yoksa lan bu can yolunda koştu düştü yerlere. Kanardı dizlerim benim bugün de yorgunum ve yardım et. Eksik olmuyor yaşantımın içinde sonla der. Böyle olsun istemezdim, tükendim anne bak. Yüzüme bakmaz oldu kimse, hak etmedim bunu. Mutlu olmak istedim ben anne, verdiler yolu. Adalet mi sence, çok severken oldu mu? Bugün bir farklı duygularla yazdığım bu sözlerim bu nefretimle son bulurdu. Telafisiz bu ömrü mahveden kadın, yakışmadım mı yoksa yanına, yoksa bu yüzden mi yalnızım? Sen gidince ben bir başkasıyla aşkı yaşamadım. Senin yanında gördüğüm bu ızdırap yeter kadın. Yazık değil mi söyle lan, akıp gider bu gözyaşım. Yazarken ağladığımı duymasın kulakları. Odamda çaresizce çırpınırken haykırışlarım bir çığlık oldu ansızın. Ayakta duruyordur mecali olmayan adam. Dumanla gülüyordur bir başka türlü olmayan da her geçen gün ölüyordur bu yalnız adamı oynayan. Mosmor oldu gözlerim bu yokluğunda sorma lan. Gelme istemem ben, anlatır da sorma lan. Yolun sonundayım, bileklerimde vardı kan. Akıp giden bu ömrümün bu son deminde gelme gözlerim kapanmadan. Hüznü kederi sardığım birkaç kağıt ve bir duman. Çekince içime mutluyum, sen harbi öyle san. Yokluğunda ben sokaklarımda boş gezen, hayalperest bu adamın aklı sen deyince küfreden. Görünce başkasıyla bedduam düşer dilimden. Gözümle görmeseydim acıtmazdı harbiden. Defol git artık, anladın mı? Sen onlasın ben oysa sen de olmak istemişken. Sen de olmak istemişken. Sen de olmak istemişken.